Evet, geçen hafta iyi geçirdiler skor anlamında en azından. Ki skorla çok rahat beslenebilen iki üç tane şampiyonları var. Benzerini yapabilirlerse çalışabilir ama yapamazlarsa biraz e, menzil dışı kalabilirler.
Doğru. Ve fastPay Wildcats oyundaki ilk tarafsız canavarı, düzeltiyorum, ikinci tarafsız canavarı da alan taraf oluyor. Ferit koşu yoluna doğru gidecek Corpse'un. Tahm Kench de geliyor oraya ve ilk kan Varus'a gitti, Kaori'ye gitti. Ruve bakalım burada bir dörde bir yapabilecek mi? Yalnız Starscreen dördüncü kule vuruşunda tankladı. Ve P B D ile Starscreen ikilisi Ruve'yi almak için yeterli olmayacak. Arkadan Umut'un da geldiğini görüyoruz. Fikrini değiştirdi ve orta koridora geri dönmeye karar verdi. Ruve yalnız ateşle oynuyor.
Evet, Gangplank ultisi kullanıldı.
Yalnız Chosen'ın başı dertte olabilir. Chosen birazcık vakit kazanmak adına Romana'ya doğru gitmeye çalışıyor. Şimdi Umut'un üzerine doğru gidecekler. Havaya sıçratmayı başardı. Starscreen havaya sıçratması Serin için gir anlamına geliyor ve
Ya mesela Five Ronin tarafında bir Tahm Kench olsa ama ellerinde bir Senna var. Şimdi Senna da başlı başına çok rahat düşürülebilecek bir şampiyona dönüşüyor.
orta koridorda dört barikat alınmış oldu. Şimdi Ferret orada Corpse'la karşılaşacak. Bir de patlayan fıçı geldi. Güvenliğe doğru mu uzaklaşacak? Ulti geliyor Senna'dan ama hayat kurtarmak için yeterli değil. İkinci skorunu aldı Kaori bu karşılaşmadaki. Işınlan tamamlanıyor. Deşenok biraz erken gitti. Matilda gelmiş oraya. Ultisini kullandı bu arada. P B D'nin başı dertte. Grican kalkana dönüştürüldü. P B D sıçrayı da kullandı ve oradan çıkmayı başarıyor Tahm Kench. Birazcık nefesi de genişlemiş durumda ve şimdi patlayan fıçı Umut'a gitti. Patlayan fıçı Umut'un sonu oldu. Ve oyundaki ikinci vadinin alameti de bu noktada fastPay Wildcats'e gidecek. Kule barikatları bir buçuk dakika önce düşmüştü ama istediğini zaten aldı oradan Wildcats. Şimdi bakalım bunu nerede kullanacaklar? Belki orta koridor hakimiyetini ele geçirmek adına bir tarife aşağıda Kaori tarafından uygulanıyor kuleye ve alt koridor kulesini de almayı başardılar. Bu ilk kule olacak. Aslında yasaklamak en iyisi. Senin takımına gelir sıfır on gider, rakip takıma gelir on sıfır gider.
Kafam rahat ya. Aynen öyle.
Gerçi aşağıda görünüyormuş o dönem ama Starscreen Matilda'nın gözünün içine baka baka kulesini aldı. Yine orta koridorda da kuleyi almayı başardı. Ve bir anda alametin de yardımıyla kuleyi alabilecek hale de geldiler.
Uf, Corpse'un canı bayağı yandı.
Corpse'un canı yanmasının yanı sıra kulenin de canı oldukça yandı. Şimdi yalnız almayı başardılar orada alameti. P B D'den güzel bir hamle yap. Serin'i yalnız dışına çıkaramadı Afet'in. Afet'in içinde kalan Serin şimdi ultisini kullanıyor arkada Umut üzerinde yalnız. Umut da kendi ultisini Serin üzerinde kullandı. Henüz düşen kimse yok bu takım savaşında. Kapatacak.
Bir sonraki oyundan.
Bir sonraki oyuna eksi altınla başlayacak. Corpse bu arada başı dertte Starscreen hesabı kapatmaya geldi.
Yalnız.
Sen boş ver.
Ve Five Ronin yani bir savaş bile ortaya koymadan ruh verdi.
Chosen yani hiç oralı değil, evet.
Bidin üzerindeler dört kişi. Destek Tahm Kench'in canını yüzde elliye kadar indirebildi. Umut'tan güzel bir kronometre geldi. Güzel bir Zhonya geldi. Bir de sıçra kullanıyor ve oradan çıkmayı başardı. Şimdi yalnız Yasuo'nun gelişine hasar çıkar mı acaba? P B D yine ön saflarda. Ferit Zhonya'dan çıkıyor. Arkada Kaori seriye bağladı. Starscream de geliyor oraya. Serin Starscream ikilisi. Hortum tutmadı orada. Starscream birini havaya kaldırabilecek mi? Bu arada Starscream bir anda kendi çok tehlikeli bir pozisyonda buldu. Five Ronin'in oyundaki ilk skoru Matilda'dan gelecek. Onlar da adını yazdırdı bu arada tabelaya ama karşılığında kendileri de Matilda'yı kaybetti.
Direkt aldılar zaten.
Çok rahat bir şekilde aldılar. Şimdi Kadim Ejderha ile işler tersine döndü ve depara atan taraf fastPay Wildcats. Kaori bakalım ulti kullanacak mı?
Umut'un sıçrası yok.
Sıçrası olmadığını biliyorlar. Umut'u hızlı bir şekilde düşürecekler gibi gözüküyor. İsabet dalgası orada az da olsa hasar verdi ve Umut düştü. Şimdi Corpse onu takip edecek. Senna'yı da aldılar. Tahm Kench oraya bir ulti sallayıverdi ama orta koridordan sanki inhibitör, daha doğrusu Nexus, e, önce inhibitöre sonra Nexus'a gitmek daha makul bir fikir olabilir.
Ee, şey yok. Minyonlar olmadığı için Baron'a gidecekler.
Minyon dalgası nerede peki? üç bin yedi yüz can. Chosen bu arada arka tarafa Kaori'ye kullandı sancak kombosunu ve Baron fikrinden caydırmış olabilirler rakiplerini. Five Ronin'den güzel oyun geldi. Bir de Rubelius oraya gelip P B D'yi alıyor.
Starscream geldi ama.
Starscream yalnız dediğin gibi oraya geldi. Umut'un başı yeniden dertte, yine Zhonya'da çıktığı gibi düşüyor. Bir de arkada havaya sıçratma üzerinden Seri'nin ultisi geldi. İsabet dalgası skorun alınması için yeterli olmayacak gibi gözüküyor. Starscream yalnız birazcık ateşli oynuyor gibi. Starscream düştü. Seri'ni de Corpse kovalayacak gibi gözüküyor. Rüzgar duvarı kısa bir sürede olsa hayatta tutacak Serin'i.
Ruvelius
Belki daha da uzun süre hayatta tutacak ve Serin düşmedi. Şimdi içeri giremedi. Hayır, Ferit. Vücut darbesiyle Chosen'ın girişini engelledi. Şimdi içeri afet kullanıyor ama çarp kullanamadan Chosen'ın düştüğünü göreceğiz. Ve Baron bu noktada Gragas'ta kalıyor. Geri dönüş savaşında Wildcats Corpse'u yakaladı. Corpse'un başı dertte. Ham yapıyor P B D rakibini. Corpse'a son vuruş geldi bu arada. Ferit de arkada Umut'u almayı başardı. fastPay Wildcats Baron konusundaki ısrarcılığın ödülünü galibiyette alacak gibi gözüküyor.
ve orta koridorda da yöneliyorlar Baron güçlendirmesiyle birlikte.
Matilda bu arada Kaori'nin deşen okunun tadına baktı ve tadını beğenmediğini söyleyebiliriz buradan göründüğü kadarıyla. Varillerle o da karşı hasar vermeye çalışıyor ama başarılı olamayacak. Şimdi bir karar zamanı Wildcats. Ve geri dönme kararı alıyorlar. Daha güvenli, daha makul karar.
Evet.
Birazdan vadide yankılanacak Kadim Ejderha. Fastpay Wildcats'in oluyor.
Bu e, Corpse'un bu canı bu arada tek bir deşen oka gitti.
Minyonun olmamasını bile umursamıyorlar.
Üf!
Ne oldu?
Tekledi bu arada. Dümdüz tekledi.
Ne oldu orada?
Deşen ok artı Kadim Ejderha anında tekledi.
Kadim Ejderha ile beraber. Ve şimdi ulti gelecek mi? Hayır.
Bir daha yoğunlaşıyor orada Kaori. Matilda'nın e, dörtte bir canını aldı. Ve bakalım kuleyi de isteyecekler.
Matilda'yı da bu arada düşürebilirler miydi? Yani şu anda fastPay Wildcats çok çirkin bir oyun oynuyor Kaori.
Oo, Umut da düştü.
Arkada patır patır tekliyor bu.
Hop, o da düşecek mi?
Hop! Hayır. Ama neredeyse, ama neredeyse. Ruvenus dansa başladı. Ne yaparsınız bunun karşısında? Sıçra kullandı.
Oo, sıçramak zorunda kaldı.
Kaori bir şey deniyor. dokuz numarayı istedi şu anda. Gerdiriyor. Öldürmeyi başardı.
O da düştü. <laughs>
İnanılmaz. Felaket. Kaori ne yapıyorsun? beş zırh deşme eşyası ve kadim ejderha.